Ben İnönü İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Benim adım Fatma, soyadım Karataş. 2A sınıfına gidiyorum. Mehmet Sezgin'in öğrencisiyim. Şimdi sizlere İmdi Dede masalını anlatacağım. Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde, devler top oynarken eski hamam içinde biz hayladık, oyladık, cümle alem topladık. Allah'ın kuşu tandırın başı olur da kim gelmezmiş deyip masala başladık. Bir tane yaşlı adam varmış. İki tane de çırağı varmış. Çırakları ona İmdi Dede diyorlarmış. İmdi Dede diyorlarmış. Bir kış sabahı titreyen bir kedi görmüşler dışarıda. Onu İmdi Dede'nin evi, çırak evine götürmüşler. İmdi Dede'nin çırak evine götürmüşler ve İmdi Dede bağırarak şöyle demiş. İmdi Dede bağırarak şöyle demiş: "Çabuk bunu dışarıya götürün." Dediğini yapmışlar çıraklar. Kediyi pencerenin üstüne koymuşlar. Biri pencerenin altına saklanmış, biri de içeriye girerek saklanmış ve şöyle demiş: "Sen orada üşümüyorsun, ben dışarıda üşüyorum" demiş. Bunu duyan İmdi Dede üzülmüş ve şöyle demiş: "Tamam, seni de içeriye alacağım." Artık İmdi Dede bütün hayvanları seviyormuş. Artık dışarıda üşüyen bir kedi görse onu hep evine alıyormuş. Bir kedinin eline bir tane yumak vermişler. Kedi sevinçle yumakla oynamış. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri bunu söyleyen Fatma Karataş'ın başına, biri arkadaşların başına, biri de Mehmet Sezgin öğretmenin başına düşmüş.